Değerli kardeşlerim, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Allah'ın rahmet, inayet ve hidayeti hepinizin üzerine olsun. Bugün altı Nisan iki bin yirmi dört Ramazan ayının yirmi yedinci günündeyiz. Ramazan ayının birinci gününden başlamak üzere kısa sohbetlerimizle bir arada olduk. Dini, dünyevi, İslami, insani görevlerimiz, sorumluluklarımız üzerinde durmaya çalıştık. Farklı konuları sizlerle birlikte değerlendirdik. Şimdi bir anlamda bugüne kadar anlattıklarımızı, hatta bundan sonra anlattıklarımızı da deren, toplayan, özetleyen bir ayetle birlikte olacağız bugünkü sohbetimizde. İyilik nedir dendiğinde, iyiliğin bir tarifini yapın dendiğinde herkes kendine göre bir iyilik tarifinde bulunur. Ama asıl olan Rabbimiz olan, alemlerin Rabbi olan, bizleri yaratan ve bizlere hidayet için vahyini indiren ve bir amaç doğrultusunda bizi yaratan Allah'ın iyilik tarifidir. Şimdi Allah Celle Celaluhu'nun bu iyilik tarifinin kapsamı içerisinde neler muhtevidir? Bunu birlikte bir ayet çerçevesinde değerlendireceğiz. Ee, şöyle buyuruyor Allah Celle Celaluhu Bakara suresinin yüz yetmiş yedinci ayetinde. Bismillahirrahmanirrahim. Leysel birra en tuvellu vucuhekum qibelel meşriki vel mağribi velakinnel birra. İyilik bir, leysel birra, bir iyilik anlamında net bir şekilde salt iyilik, yüzlerinizi doğuya veya batıya çevirmek değildir. Asıl iyilik sayacak şimdi Allah Celle Celaluhu. Şimdi dostlar, neden bahsetmek istiyor? Allah Celle Celaluhu yüzlerinizi doğuya ve batıya çevirmeden neden bahsediyor? Buna neden gerek duyuyor? Muhtemelen arka planında, sebebi nüzulunda, yani bu ayetlerin iniş sebebinin öncesinde yaşanan bazı hadiseler var. Bunlardan bir tanesi de kıblenin değişmesi hadisesi. Bizler, yani Peygamber Efendimiz, Müslümanlar Medine dönemine kadar, Mekke döneminde ve Medine döneminin bir kısmında kıble olarak namazlarda Mescid-i Aksa'ya dönüyordu. Yani Kudüs'teki Mescid-i Aksa'ya dönüyordu Müslümanlar. Ee, ve Yahudiler Peygamberimizle bir anlamda alay ediyorlar. Madem hak din üzeresin, e, Ama e, bizim kıblemize tabi oluyorsun. Demek ki hak din bizim dinimiz, dinimizdir şeklinde bir propaganda e, yapıyorlar e, idi. Peygamber Efendimizin de bunun rahatsızlığı içerisindeydi. Allah Celle Celaluhu bunun üzerine kıbleyi Mescid-i Aksa'dan Mescid-i Haram'a çevirdi. Haddi zatında dostlar, Mescid-i Aksa'yı da Filistin'i de Mescid-i Haram'ı da yani Mekke'yi de bir tevhid merkezi olarak kuran Hazreti İbrahim Aleyhisselam'dır. Ve kıbleyi değiştirdikten sonra da bu sefer şöyle bir propaganda yapmaya başlıyorlar. Ya bu nasıl bir peygamber, bu nasıl bir din? Bir e, gün bir tarafa kıble olarak dönüyorlar, öbür gün başka bir tarafa kıble olarak dönüyorlar. Propagandasını yapıyorlar. Allah Celle Celaluhu da buyuruyor ki Kul lillahil meşriku vel mağrib. De ki doğu da Allah'ındır, batı da Allah'ındır. Hüküm Allah'ındır. O nereyi bize kıblegah olarak ortaya koyuyorsa oraya dönmek bizim esas vazifemizdir, kulluk görevimizdir mesajını onlara veriyor. Peki burada Allah Celle Celaluhu yani yüzlerinizi doğuya veya batıya çevirmek e, asıl iyilik değildir. Evet, bu da önemlidir. Bu da e, önemsiz e, değil anlamına gelmiyor. Yani biz e, namazda e, cephemizi e, Mescid-i Haram'a çeviriyoruz. Ama Allah Celle Celaluhu değerli dostlar bunun salt iyilik olmadığını söylüyor. Şöyle bir e, örneklendirme yapabiliriz. Namazın rükünleri var malum bilirsiniz. İşte kıyama kalkmak, e, tekbir almak, e, kıraatte bulunmak, rükûya gitmek, secde etmek, bunlar namazın olmazsa olmazlarıdır. Bunlar önemsiz şeyler değildir. Bir tanesi olmazsa namaz olmaz. Ama Allah Celle Celaluhu dostlar, bunlar namazın kalıpları bir anlamda. Zarf ve mazruf, zarf ve meklup kıyaslamasını dikkate alırsak bunların hepsi aslında bir amaca hizmet ediyor. O nedenle bunlar e, vücudumuza kıyasla vücudumuzun bedeni konumunda e, bulunuyor. Peki özü ne? Bu işin ruhu ne namazın? Huşudur. Onlar namazlarında huşu içindedirler. Namaz bütün bu şartlara riayet et, ettiğimiz takdirde eğer huşu yoksa, eğer ihlas yoksa, eğer samimiyet yoksa namazdan elde edeceğimiz hakiki mahsulü, hakiki sevabı elde edemeyiz. Allah'ın rızasına kavuşamayız demektir. O nedenle Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki Evet, kıbleye dönmek önemlidir. Namazın farzları önemlidir. Ama esas olan işin özüdür buyuruyor ve o işin özünü Allah Celle Celaluhu şimdi iyiliğin tarifinde bizlere anlatıyor. وَلَاكِنَّ الْبِرَّ. Lakin bir nedir? Ey kullarım, bilir misiniz? Men amene billahi vel yevmil ahiri vel melaiketi vel kitabi ven nebiyyin. Esas iyilik Allah'a, ahiret gününe, meleklere, kitaplara ve nebilere iman etmektir. Bakın, iman da birden birin içerisinde ilk bölümdür. Çünkü bunlar olmadığı takdirde yaptığınız iyiliği kim için yaptığınızı bilmezsiniz. Riya için yaparsınız, başka bir şey için yapabilirsiniz. Devam ediyor Allah Celle Celaluhu bu iman esaslarını saydıktan sonra ve âtel mâle alâ hubbihi zevil kurba vel yetâmâ vel mesâkîne ve ibnes sebîl ve sâilîne ve firrikâb. Sevdiğiniz mallardan yakınlara, yoksullara, yetimlere, yolda kalmışlara, isteyenlere ve kölelere vermenizdir. Yani mağdur kim varsa, muhtaç kim varsa onlara vermenizdir. Birincide iman esaslarını saydı. Bu iman olmadan verdiğiniz amelleri kim için yaptığınızı ortaya koyamazsınız. Allah'a imandan sonra e, sevdiğimiz mallardan vermenin iyilik için şart olduğunu Allah Celle Celaluhu ortaya koydu. Sonra dostlar, bu Allah'a iman esaslarıyla Allah yolunda vermeyi içinde barındıran iki temel ibadete Allah Celle Celaluhu dikkatimizi çekiyor ve buyuruyor ki ve ekâmes salâ ve âtez zekâ. Yani namazı kılar, zekatı vermenizdir. Namaz Allah'a karşı görevlerimizin tümünü ifade eder. İman da bu çerçevededir. Ee, zekat da yardımlaşmayla ilgili e, insanlara karşı e, vazife ve sorumluluklarımızı ifade eden mali mükellefiyetimizi, yani yardımlaşmamızı ifade eder ve bu ikisini dostlar birbirinden ayırma imkanı söz konusu değildir. Bir müminin iki temel vazifesi var. Biri Allah'a kulluk, iki insanlara karşı e, adalet içerisinde e, hareket etmemiz, Allah'ın verdiğinden zekatımızı, fitremizi, fidyemizi ve infakımızı yapmamızdır. Bu ikisini namaz ve zekat e, içerisinde Allah Celle Celaluhu derip topluyor.
Sonra vel mufune bi ahdihim izâ ahadu. Anlaşma yaptıklarında ahitlerine, anlaşmalarına uyarlar, ahde vefalıdırlar. Değerli dostlar, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberliğinden önceki adı, vasfı Muhammedül Emin'di. Onu Muhammed olarak değil, Emin Muhammed olarak e, çağırırlar. Ve Peygamber Efendimiz bu vasfıyla ön planda olan bir insandı. Kimseye yalan söylememiş, sözlerinde durmuş ve insanlara karşı yardımda bulunmuş cömert bir kişiydi. Devam ediyor ayeti kerime, iyilik nedir? وَالصَّابِر۪ينَ فِي الْبَأْسَاءِ وَالضَّرَّاءِ وَح۪ينَ الْبَأْسِ. Ee, sıkıntı zamanlarında, hastalık zamanlarında ve savaş zamanlarında onlar sabredenlerdir. Evet, keyfi zamanlarda, rahatımızın yerinde olduğu zamanlarda herkes sabırlıdır. Esas sabır zorluk zamanlarında, hastalık zamanlarında ve savaş zamanlarında bu dirayeti ve azmi göstermektir. İşte ulaikellezine ulaikellezine sadaku, işte dost doğru olanlar bunlardır. Ve ulaike humul muttakun, işte müttakiler de sorumluluk sahipleri de bunlardır. Eğer işin içinde iman yoksa, eğer dostlar yardımlaşma yoksa, eğer namaz ve zekat yoksa, eğer ahde vefa e, söz konusu değilse, eğer zorluk zamanlarında sıkıntıya katlanmak, sabretmek söz konusu değilse, sadakat de söz konusu değil, takvalı olmak da, sorumluluk sahibi olmak da söz konusu değil. Ama eğer bunlar varsa, bunlar varsa Allah Celle Celaluhu bizi sıddıklar e, kafilesine dahil ediyor ve müttakilerden olduğumuzu ifade etmiş oluyor. Allah Celle Celaluhu e, bu vasıflara sahip olan kullarından bizleri eylesin. E, Ramazanımız e, hayırlı ve mübarek olsun. E, hepinize hayırlı iftarlar. Allah'a emanet olunuz. Sağlıcakla kalınız.